Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Gördüğünüz gibi artık bir çekim odamız var. Ee, umuyorum ki çok daha kaliteli, güzel ve eğlenceli videolar, aynı zamanda bilgilendirici <laughs> videolar çekeceğiz. Ee, şimdi bu arka planda çektiğim ilk video, o yüzden çok heyecanlıyım. Umarım çok güzel gözükecektir her şey. Ee, bugünkü konumuz Hollanda Aralık değil. Bugünkü konumuz Hollanda Ocak ayı gündemi. Evet, bildiğiniz gibi Hollanda'nın aylık bültenlerini çekmeye bir süredir devam ediyorum. Onunla ilgili seriyi burada bulabilirsiniz. Ee, bu Ocak iki bin yirmi dörtteki haberlerle ilgili bir video olacak. Ee, burada yine her zaman yaptığım gibi birazcık siyasetten, birazcık ekonomiden ve bununla ilişkili olarak işsizlik, iş fırsatları, ev fiyatları gibi farklı sektörlerden bahsedeceğim. En sonunda da birazcık daha göçmenlikten ve diğer alanlardaki haberlerden bahsedip konuyu kapatacağım. Ee, bu ay en heyecan verici alan bana göre siyasette. O yüzden siyasetle başlıyoruz. Ee, daha sonra yine diğer alanlara geçerek devam edeceğiz. Şimdi videoya başlayalım. Şimdi siyasetle ilgili haberleri de birazcık böyle zaman sırasına göre vereceğim ki hani neden sonra ne oldu, nasıl akışta, e, ilerledi süreçler, bunu da birazcık görebilin. Şimdi ilk haberimiz Wilders'ten geliyor. Wilders yeni yılla birlikte, e, hükümet kurma çalışmaları devam edeceği için, e, aslında bir fedakarlık yaparak yeni yıla giriş yaptı diyebiliriz. Yani burada yaptığı fedakarlık da şuydu: kendisine seçim propagandası içinde yer alan ve genellikle çok tepki çeken ve onaylanmayan üç tane yasa tasarısını geri çekti. E, buradaki bu yasa tasarılarının çekme sebebi aslında Omtzigt'in, e, ve Dilan Yeşilgöz'ün, bunlar da kimdi? N S C'nin ve V V D'nin liderleri. Wilders'e her zaman işte sen artık daha iyiyim diyorsun, herkesin başbakanı olacağım, şöyleyim böyleyim diyorsun ama hani daha aksiyon almalısın, bize bunu kanıtlamalısın. Herkesin temel insan hak ve özgürlüklerini koruyacağına, e, geldiği ırk ya da işte geldiği ülke ne olursa olsun herkese eşit davranacağına, e, bizi ikna etmelisin falan gibi hep baskıları oldu ve buna çok da inanmadıklarını da aslında belli ediyorlardı. Bunun sonucunda da Wilders bir fedakarlık gösterip üç tane yasa tasarısını geri çekti. Bunlardan ilki İslam'a yönelik, e, ya da daha doğrusu spesifik bir dine yönelik değil ama burada bahsettikleri din İslam. Çünkü hani, e, azınlık dini olarak gördükleri o. E, be, belli kıyafet ve, e, nasıl diyeyim, gösterimlerin yasaklanması ile ilgili. Burada da bahsettikleri şey yani başörtü değil de daha çok çarşaf ya da bunun dışında işte o fes olabilir, başka bir şey olabilir, yani takke olabilir, ne dersiniz deyin. Ee, İslam'a yönelik, e, o gruba ait olduğunu belli eden bazı kıyafetlerin ve bazı davranışların diyeyim, yani tanımlayıcı şeylerin, e, yasaklanması ile ilgili bir önerisiydi. İkinci olarak da çifte vatandaşların oy verme hakkının elinden alınması ile ilgili bir şeydi. Yani Türk vatandaşıyım, aynı zamanda Hollanda vatandaşıyım deyip Hollanda'da oy kullanmanızı engellemek istiyordu. Ee, üçüncü olarak da yine bazı kişilerin E, terör riski adı altında e, bazı yasal hakların elinden alması, alınması ya da işte izlenebilmesi, dinlenebilmesi vesaire gibi bir şeylerden bahsediyordu. Şimdi kağıt üstünde bakınca hani mantıklı gibi gözükebilir. Terör riski varsa işte bir yere bomba atma, bir şey yapma gibi riski varsa tabii ki izlensin gibi bakıyor olabilirsiniz ama hani bunu böyle yazınca da sömürülmeye çok müsait. E, kimlerin gerçekten terör ya da saldırı riski var, bunu kim belirleyecek ve adil uygulanacak mı, çok soru işareti. Yani bir kişinin sadece kimliğinin bir bölümü ve bilinen bir bölümü İslam'la ilgili diye, atıyorum işte imam diye e, terörist şüphesiyle sürekli takip edilmesi, izlenmesi, dinlenmesi yasal olmalı mı? Tabii ki çok eleştirilen bir şey. Ya da bunun dışında dediğim gibi e, İslam'a ait olduğunuzu belli eden bir kıyafet ya da işte bir e, kitap, bir dergi, bir işte bilezik her neyse e, yasaklanmalı mı? Bu tabii ki özgürlük asla değil. E, buradaki bu yayılmacı politikayı engellemek için aslında yani Wilders'in dediği şey şuydu. E, Müslümanlıkla ilgili e, ritüellerinizi, kıyafetlerinizi vesaire evinizde yapın ya. Ben dışarıda sizin Müslüman olduğunuzu anlamayayım diyor. Özetle dediği şey bu. Ama tabii ki temel insan hak ve özgürlüklerini sınırlayan bir şey. Haliyle de desteklenmiyordu ve Wilders bu üç öneriyi geri çekti. Bu sonsuza kadar bunları tekrar yapmak istemeyecek demek değil. Ee, sadece şunu görüyoruz. Hükümeti kurabilmek için fedakarlıklar yapıyorum dedi ve yaptı. Daha sonrasında e, Ocak ayının ortaları gibi e, mültecilerin dağılımı ile ilgili yasa tasarısı gündeme tekrar geldi. Bu aslında iki bin yirmi üçten beri tartışılan bir şeydi. E, bu yasa tasarısı diyor ki Hollanda'ya gelen mülteciler e, sınırdaki bölgelerde değil, Hollanda'nın sınır illerinde işte Nijmegen ya da işte alt tarafta Roosendaal falan gibi yerlerde değil de e, Hollanda'nın her yerinde adil olarak dağıtılabilecek ve belediyeler mülteciyi almak zorunda kalacak. Burada da şöyle bir veri olduğu için bu konu gündeme geldi. Belediyelerin üçte biri şimdiye kadar bir tane mülteci bile almamış gözüküyor. Bir gün süreyle bile. Haliyle burada belli belediyelere çok fazla yük biniyor ve yük adil dağıtılmıyor diye böyle bir yasa tasarısı sunuldu. Bunu e, sol taraf, sol grup destekliyordu ve sağcılar desteklemiyordu. iki bin yirmi üçte bununla ilgili tartışmalar yapıldığında hatta Dilan Yeşilgöz e, bunun ertelenmesini istediğini, şu an e, oylamaya sunulmasını istemediğini belirtmişti. Hatta bu da sağcı bir koalisyon ilk işaretleri olarak yorumlanmıştı. Ne, peki sağcılar niye istemiyor derseniz onu da şunu söyleyeyim. Diyorlar ki biz e, ülkenin her yerine mülteci kampı kurarsak yatak sayımız çok daha fazla olur ya da gözükür en azından kağıt üstünde. Haliyle bize daha çok mülteci gelir. Şimdi e, yerimiz sınırlı olduğu için tabii ki insanlar kötü koşullarda kalıyor, yatacak yer yok falan. Ama bunun da doğal sonucu olarak sonuçta e, şöyle bir imaj oluşuyor. Hollanda'ya mülteci olarak giderseniz işte kamplarda yer yok, rezil olursunuz bilmem ne ve gelmiyor insanlar. Yani diyor ki sizin bu yaptığınız insanlara davetiye çıkaracağı için yapmayalım.
E, bunu sağcılar dediğim gibi desteklemiyordu. Genel olarak solcular destekliyordu. Ama şöyle bir şey oldu. Bu yasa tasarısı ile ilgili görüşmeler devam ederken Senato'da, yani Hollanda Senatosu'nda V V D'nin kendi üyelerinin bunu destekleyeceği ortaya çıktı. Yani böyle bir bilgi sızdırıldı diyelim. E, bu da şu anlamda önemliydi. Şimdi Hollanda'nın sisteminde normalde partiler senatodaki üyelerini yani e, resmi olarak tabii ki denetlemiyor. Yani resmi olarak onlara şu kararı ver demek haklarına sahip değiller. Ama aynı Türkiye'de olduğu gibi partiler ve partilerin senato üyeleri grup olarak bir şeyi destekliyor ya da desteklemiyor. Aynı şekilde aslında yani. O nedenle de aslında Dilan Yeşilgöz'ün bunu desteklememesine rağmen kendi senato üyelerinin desteklemesi şunu gündeme getirdi. Dilan Yeşilgöz'ün parti içinde güçsüz olduğunu, parti içinde desteklenmediğini ve kendi senato üyelerinin bile onu takmadığını açıkça. Böyle olunca da Wilders biraz sinirlendi. Birkaç şeye sinirlendi. Birincisi, Dilan Yeşilgöz'le bir yere varabilecek miyim? E, kendi partisini böyle yönetemiyor diye düşünerek sinirlendi. İkincisi de tabii ki de V V D'nin de desteğiyle yasa tasarısı geçti. Buna da sinirlendi. Bu yasa tasarısının geçmesiyle birlikte başka bir gerçeği de görmüş olduk. V V D'nin yani Rutte'nin eski partisinin senato üyeleri hala aslında demek ki sola daha yakın bir çizgide oy verdi. Ee, yani daha hala özgürlük koruyucu ve e, eşitlikçi bir yerden oy verdi. Ee, ve şu mantığı da biraz önce açıkladığım, işte o zaman kalacak yerimiz olmasın, yatacak yer olmasın da gelmesinler mantığını belli ki doğru ya da işte insan haklarına uygun gibi bir yerden bulmadılar. E, bu da bizim için V V D'nin en azından üyelerinin görüşünü anlamak için önemli bir şey oldu. Daha sonra V V D'nin e, bu olaydan sonraki ilk kongresi gerçekleşti. Bu önemli bir kongreydi. E, Dilan Yeşilgöz'e desteğin ne, ne ölçüde devam edip etmeyeceği ile ilgili sorular vardı çünkü. E, tabii ki tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz ama Dilan Yeşilgöz'ün açıklamaları diyor ki parti içinde elbette tartışmalar var. Ama bu V V D'nin doğası, ben bildim bileli hep bu şekilde. Yani diyor ki kısaca bir sorun yok. Hani tartışıyor olabiliriz, fikir ayrılıklarımız olabilir ama bu işte demokrasinin doğal getirisidir. Bir sorun yok. Ama şunu da belirtti. Bazı şeyler daha iyi yapılabilirdi. Ben de bunu kabul ediyorum ki böyle bir öz eleştirel bir şey de yaptı. Daha sonra Rutte de Dilan Yeşilgöz'ü destekleyen açıklamalar yaptı ama sonuçta Rutte artık partinin içinde değil. Partinin içinde Dilan Yeşilgöz ne oranda destekleniyor? Varlığını ne kadar sürdürebilecek biraz soru işareti bana kalırsa. Ee, yine burada yaptığı konuşmada da Wilders'e laf attığını herkesin yorumladığı, en azından öyle söyleyeyim. Şöyle bir ifadede bulundu. Eğer e, öfkeli ve e, nasıl söyleyebilirim, suçlayıcı e, ifadelerinizi yeterince güçlü ve yeterince mantıklı bir şekilde anlatabilirseniz seçimleri bile kazanabilirsiniz gibi. Hani Wilders'in bu faşist söylemlerine rağmen seçimi kazanmasıyla ilgili Wilders'e bir eleştiri getirdi gibi oldu. Daha sonrasında Wilders de onu eleştirdi. Yani birazcık Dilan Yeşilgöz'le Wilders'in arası da aslında gerildi. Uzun vadede koalisyon içinde yer alabilecek mi yoksa dışarıdan desteklemeye mi çalışacak onu da göreceğiz. Eğer yer almazsa, yani koalisyon N S C, B B B ve e, P V V'den yani Wilders'ten oluşursa azınlık hükümeti kurabiliyorlar. Salt çoğunluk sağlayamadıkları için, yani yüz elli sandalyenin yetmiş altısını alamadıkları için. Azınlık hükümeti olduklarında da yasa tasarılarını geçirmek için hep V V D'nin oyuna ihtiyaç olacak. Yani Dilan Yeşilgöz'ün. O da kendi senato üyelerine de söz geçiremediği için neyi destekleyecek, neyi desteklemeyecek, ne kadar iyi bir müttefik olacak çok ciddi bir soru işareti olduğu için Wilders biraz gergin bu konuda, öyle söyleyeyim. Bunun dışında yine e, koalisyon görüşmeleri devam ediyor. Şubat ayının ilk haftası gibi ilk raporun yayınlanmasını bekliyoruz. Sol tarafta biraz bu rapor için sıkıştırıyor sağcıları. Hani neyde uzlaştınız, neyde uzlaşamadınız, bunun bir raporunu artık biz okuyalım falan diye. E, ilk rapor gelecek. Şu anda e, N S C, e, P V V ve B B B koalisyona daha yakın gibi gözüküyor. Dilan Yeşilgöz mevzusu çok karıştı çünkü. Haliyle orası birazcık tartışmalı ama siyasetle ilgili genel akış bu. Evet, videomu şimdiye kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Aşağıda Instagram hesabımı ve bireysel danışmanlık verdiğim Süper P R hesaplarımı da bulabilirsiniz. Onlara da bakarsanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. Evet, şimdi ikinci konumuza geçiyoruz. Yani işsizlik ve e, kalifiye göçmenlikle ilgili mevzulara. E, Hollanda'daki işsizlik oranı iki bin yirmi üç yılında yine yüzde üç nokta altı oranında kaldı. Aylara baktığımızda da üç nokta dört, üç nokta beş, üç nokta yedi falan filan diye geçmişti. Yani işsizlik oranı Hollanda'da sabit. Ee, kısaca böyle söyleyebiliriz. Bunun dışında yine iş alanı ile ilgili gündeme gelen başka bir konu da aslında A S M L'nin, A S M L'de neydi? Çip makinelerini üreten ve çok büyük bir firmaydı. İnanılmaz çok da kalifiye göçmen çalıştırıyor. E, yaptığı bir açıklamaydı. A S M L kabaca dedi ki e, kalifiye göçmenleri işte ya da benim başvuru yaptığım <laughs> kalifiye nitelikli göçmenlerin alım süreçlerini zorlaştırmaya devam ederseniz, İşte yok altı ayda sonuç vereyim, yok evrak da gelsin, bu evrak da gelsin, Hollanda'dan gerçekten eleman aradım mı şöyle böyle, e, Hollanda dışına açılırım ve oraya doğru büyürüm dedi. Yani ben aradığım nitelikli elemanı sizin pazarınızda bulamıyorum. Bir de siz bunu zorlaştırma hakkınız olduğunu düşünüyorsunuz. Böyle olursa dışarıya doğru büyürüm dedi. Bunun arkasında da yine e, birçok firmadan e, eleman getirme süreci zorlaştırılırsa e, başka ülkelerdeki fırsatlara bakacakları ile ilgili bilgiler geldi. Bütün bu haberlerden sonra da e, Hollanda Ulusal Bankası'nın başkanı ekspatların e, getirilme sürecinin asla zorlaştırılmaması gerektiği, kendilerinin e, bir benzetme olarak altın yumurtlayan tavuk olduklarını, e, haliyle ülkeye çok ciddi bir değer getirdiklerini, çok yüksek vergi ödediklerini vesaire belirtti. Bu, bu alanda Wilders'ten sonra yapılmış en büyük çağrılardan biriydi. Ama dediğim gibi hani ben bunların zaten gerçeğe dönüşeceğini düşünmüyorum. Bana göre bu alandaki şu baskı sadece hani Wilders'in daha da delirmesini önlemek için. Ama zaten bana kalırsa Wilders kalifiye göçmen olarak gelmeye çalışanlara bir şey yapmaya çalışmayacak. Çünkü birincisi hem bunların ülkeye dediği gibi hiçbir zararı yok. İkincisi sayıca da zaten o kadar kalabalık değiller.
E, o koşulları sağlamak zaten küçük bir azınlığın elde edebileceği bir şey. Haliyle de hani Wilders'in gözüne batan bir şey olduğunu düşünmüyorum. Evet, şimdi birazcık ekonomiyle ilgili haberlere geçiyorum. İlk haberimiz diyor ki e, Hollanda'da iki bin yirmi dört yılında ortalama bir evin, ortalama bir ev, ev halkının e, alım gücü artacak. Bunun altını da doldurduğu şeyler iki bin yirmi dörtte bekledikleri enflasyonun düşük olması, yani yüzde iki beş bandında sürekli. E, bunun dışında da maaşlara yapılan ve özellikle asgari ücrete yapılan zamlarla birlikte alım gücünün ortalama bir aile için artacağı gerçeği. E, bu tabii ki olumlu bir haber. E, bunun sonucunda da yine bununla ilgili olarak daha önce de söylediğim gibi ev fiyatları artıyor. Çünkü ne olmuş oluyor? Kişiler hem daha çok para biriktiriyor, hem yatırım yapacak bir bütçeleri oluyor, hem de ekonomiye güvendikleri için yatırım yapmak istiyor. Haliyle de ev fiyatları artıyor. Yani bu aslında kağıt üstünde kötü ama altındaki nedenlerden dolayı olumlu bir gelişme. Yine, yine ev konusuyla ilgili vereceğim başka bir haber de ev inşa muhabbeti. Hollanda biliyorsunuz ki ev kıtlığı yaşıyor. E, hedefleri yılda yüz bin ev üretmekti. iki bin yirmi üç için bunu doksan bine çekmişlerdi. iki bin yirmi dört ve sonrasında yılda yüz bin evdi. E, yetmiş üç bin ev üretebilmişler. E, bir önceki yılda da yetmiş bin üretmişlerdi. Yani buradaki arttırma çabaları hiçbir yere varamamış. Bunu da e, imar izinleriyle geçen, imar izinleri alabilmek için geçen belediyelerle alakalı uzun süreçlere bağlı olduğunu düşünüyorlar. Ama sonuçta ev e, inşa etme konusunda Hollanda hızlanamamış. Yine ekonomiyle ilgili bir başka haber de enflasyon. iki bin yirmi üç yılı yıllık enflasyonu yüzde üç nokta sekiz olarak açıklandı. Ama gıda alanındaki enflasyonun yüzde on iki civarında olduğu söyleniyor. E, buradaki değerlendirmenin de yanlış anlaşıldığını görüyorum. E, iki bin yirmi üç enflasyon dediğimiz şey fiyatların iki bin yirmi ikiye göre kıyaslanılmış halidir. Yani işte ben Hollanda'ya geldiğimde şu şu kadardı gibi bir değerlendirmek manalı değil. Yani enflasyonu gizliyorlar gibi bir çıkarıma yol açmıyor. Enflasyonu gizlemiyorlar. Sizin geldiğiniz zamanla yapılan, işte altı yıl önceyle yapılan bir hesaplama değil enflasyon. Ee, bir önceki yılla kıyaslanıyor. Ee, olay bu. Ee, burada ama dediğim gibi e, genel enflasyon düşük olmasına rağmen gıda enflasyonu devam ediyor. Peki gıda enflasyonu bu kadar yüksekken genel enflasyon nasıl bu kadar düşük olabiliyor? Çünkü enerji fiyatları geçen yıla göre ucuz. Yani orada bir eksi enflasyon var. Haliyle de kendini dengeliyor. Ekonomiyle ilgili gördüğünüz gibi şimdiye kadar verdiğim haberler genel olarak olumluydu diyebiliriz. Şimdi birazcık daha olumsuz bir haberim var. Burada iflasların arttığını görüyoruz Hollanda'da. Geçtiğimiz yıl üç bin üzerinde firmanın iflas ettiğini görüyoruz. E, bu tabii ki pandemi yıllarına göre az ama e, genel Hollanda verilerine göre yüksek bir oran. üç binden fazla firma iflas etmiş. Bunların da bölgelerine baktığımızda North Brabant bölgesinin, yani Eindhoven'ı içinde barındıran bölgenin e, iflas oranının çok arttığını görüyoruz. Yani bu da bize şöyle bir çıkarım veriyor. Aslında Eindhoven'daki firmalar görece yeni kurulmuş ve genellikle I T sektöründeki firmalardı. Bu firmalar batmış. E, pandemiyle birlikte I T'ye çok ciddi bir yatırım oldu. E, Bunun içinde tabii ki işte dijital olarak her şeyi yapmamızın payı var. Yani dijital alışveriş, dijital market, dijital yemek söyleme, her şeyin dijitalleşmesiyle birlikte I T sektörüne çok ciddi bir yatırım oldu. Çünkü her şey dijitaldi. Evimizde oturduk ve evden her şeyi yapabildiğimiz <laughs> gerçeğini fark ettik. E, ve tabii ki de bu alanlara yatırımlar arttı. Ama tabii bu dönemin bitmesiyle birlikte ve havuzun çok kalabalıklaşmasıyla birlikte, e, alternatiflerin çok artmasıyla birlikte firmalar batmaya başladı. Ki zaten bunu şu anlamda da görebilirsiniz. I T sektöründe layoff'lar, yani grup grup eleman çıkarmalar, eleman alımını durdurmalar ya da işte yazılımcı olmasına rağmen, veri bilimcisi olmasına rağmen iş bulamayan insanların sayısı arttı. Ee, şimdi son olarak da size diğer haberlerden bahsedeceğim. Burada bir iki üç haberden bahsedip videoyu kapatacağım. Burada ilk haberimiz Gazze ile ilgili. Buradaki haber diyor ki eski başbakan olan ve şu anda NATO Genel Başkanı olması beklenen Mark Rutte, İsrail ile ilgili, İsrail'in yaptığı insanlık dışı e, muameleler, uygulamalarla ilgili haberleri birazcık hasır altı ediyor. Gizlemeye ya da işte çarpıtmaya çalışıyor. Bunun da altındaki amaç NATO'da almayı hedeflediği görevini koruyabilmek. Bunun dışında da tabii daha önceki videolarda söylemiştim. Hollanda İsrail'e F otuz beş parçaları vermeye de devam ediyor. Bunu sorduklarında da şey diyorlar, işte F otuz beş parçası sadece gibi. F otuz beş parçasıyla sanki sudoku oynamak mümkünmüş gibi silah yardımında bulunduklarını da kabul etmemeye çalışıyorlar. Haliyle de burada Rutte'ye ciddi bir eleştiri var. Rutte tabii ki bunu reddetti. Ee, İsrail'in insanlık dışı uygulamalarını gizlemeye ya da reddetmeye çalışmadığını söyledi. Çünkü böyle şeylerin olmadığını söyledi. Ee, ama yani tabii ki biliyoruz artık sosyal medyanın bu kadar geliştiği bir dönemde İsrail'e yapılan desteklerin e, aslında insan hakları gibi bir yerden değil de daha çok politik nedenlerle geldiğini biliyoruz. E, ama burada şuna dikkat çekmek istiyorum. Hani Rutte'nin yaptığı şey doğrudur ya da yanlıştır ya da zaten bizim fikrimizi umursayacağı da yoktur ama e, burada bu kadar sert dille bir haber başlığının konulabilmesi, Rutte'ye bunların sorulabiliyor olması bile çok ciddi bir basın özgürlüğü ve bence şaşırtıcı açıkçası. E, kendi geldiğim ülkeden dolayı büyük ihtimalle böyle düşünüyorum. Yani hiç kimsenin Türkiye'deki e, isim vermek <laughs> istemediğim bazı liderlere e, siz işte zamanında şuraya desteklediniz çünkü şu konumunuzu korumaya çalışıyordunuz. Aslında oradaki insanlığı önemsemiyorsunuz falan diyeceğini ya da işte sizin Müslümanlıkla ilgili tavrınızın nedeni şu diye bu kadar böyle e, haber yapabileceğini açıkçası sanmıyorum. E, tabii ki yapabilir e, ama suçlanmadan, hapse girmeden vesaire yapabileceğini sanmıyorum. E, haliyle de Rutte'ye karşı bu kadar acımasız bir haberlerin yapılabiliyor olması yine de basın özgürlüğü için iyi bir gelişme. Ama sonuçta Rutte'nin yaptığı şeye bakacak olursak e, tabii ki de İsrail'i desteklemeye devam edebilmek ve bunu da makul bir zemine oturtmak için bilgileri çarpıtıyor. Gerçek bu. Yine başka bir savaş olan <laughs> Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili de bir gelişme. Ee, Ukrayna'dan Hollanda'ya gelmiş üçüncü ülke ülke vatandaşları, öyle söyleyebilirim. Yani siz Ukrayna'da yaşayan bir Türksünüz ve Hollanda'ya Ukrayna'daki savaş nedeniyle geldiniz diyelim. E, Hollanda sizi an itibariyle artık Mart itibariyle geri gönderiyor. Yani diyor ki Ukrayna'ya gidin, ha, Ukrayna'da savaş var gidemiyorum diyorsanız Türkiye'ye gidin. Zaten Türk vatandaşısınız. E, buradaki bu üçüncü milletleri geri gönderme kararı aldı. Bu da tabii ki eleştiriliyor. Çünkü Ukraynalılar hala kalmaya devam edebiliyor. E, burada sizi göndermesinin sebebi başka bir vatandaşlığınız zaten olduğunu iddia etmesi. Ama aslında tabii ki sayıyı azaltmak için bunu yapıyor. Burada üç binden fazla kişinin geri gönderilmesine karar verildi. Bir kısmı elbette başka vize türlerine başvurup kalmaya çalışacaktır. Ama buradaki bu Ukrayna destekçisi tavrında yaklaşık hani iki buçuk yıl sonra sonuna gelmiş bulunmaktayız. E, bu saatten sonra biliyoruz ki Ukrayna'ya olan yardımlar oldukça sınırlandırılıyor ve devam etmiyor. E, buradaki bu karar da aslında bunun yine bir örneği. Yani E, bu konuda harcanan bütçenin ve emeğin sonuna geldik birazcık, öyle söyleyeyim. E, bugünkü videoda bahsedeceğim önemli haberler bunlardı. E, aşağıda haberlerle ilgili yorumlarınızı da bekliyorum. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Haftaya görüşürüz.